Doğanın içerisinde istinat duvarı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 35-40 dönüm arsanın, tarlanın etrafını istinat duvarlarıyla, çevre duvarlarıyla, doğal taş duvarlarla çevirdik. Tabi bu doğa içerisinde betonun kullanılmaması daha fazla görselliğin ortaya çıkmasına sebep oldu. Gördüğünüz gibi evimiz. Aşağı kısmını da göstermek isterim size. Şöyle biraz daha aşağı doğru ineyim. Uzaktan çekiyorum farkındaysanız. Belki size küçük gözükebilir ama gördüğünüz istinat duvarı yaklaşık olarak 5,5-6 metre civarında. Burası arsanın, tarlamızın yola bakan cephesi. Bu cephe kısmını boydan boya çevre duvarıyla geçtik. Yine aynı taşla. Çift taraflı duvar ördük burada. Arsamızın içerisinde, tarlamızın içerisinde yoncamız ekili. Kendiliğinden çıkıyor zaten. Gördüğünüz gibi doğa içerisine muhteşem bir eser. Kepçemizde yol boyunca, şimdi orada gideceğiz zaten. Temizlik yaptırıyoruz. Yol kısmına taşan pisliklerimizi temizliyoruz. Ufak tefek taşlar var. Onları alıyoruz. Yani bayağı bir zor ama gerçekten uzun sürmesine rağmen en sonunda bitti. Meşakkatli bir süreçti. Yağmur, çamur. Fakat müşterimizin taş duvarı tercih etmesi gördüğünüz gibi doğada çok güzel bir eserin oluşmasına vesile oldu. Kademelerimizi görüyorsunuz. Kepçemiz orada. Ve gerçekten de güzel bir temizlik oldu. Şöyle göstermemi isterseniz. Burası önceden taştan geçilmiyordu. Evet. Hala taş duvar bitmiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bitmiyor. Burada çok fena bir taş duvar var yani. Az gözükseydi ama bayağı bir işçilik varmış. Mevlüt Ustam kolay gelsin. Kolay gelsin. Nasılsın, iyi misin? İyi, sağ olasın, ben de iyiyim. Eline sağlık. Bakın amcamız da geçiyor buradan. Doğanın içerisinde gerçekten de büyük, şahane, doğa harikası bir işçilik diyelim. Yani bazen çok anlatmak değil de göstermek yeterli olduğuna inanıyorum.
Gördüğünüz gibi bunların ara derz dolguları, rötuşları yapılacak. Üst kısmını evin o kısmında yaptığımız gibi gösteremedim belki ama üst küpeşteleri ve burç dediğimiz üst baba kısımları yapılacak, çıkacak. Elektrik tesisatları içten döşendiğinde burayı akşamleyin hayal edin arkadaşlar. Doğal istinat duvarı isteyenler, yaptırmak isteyenler, bu işe ilgilenenler, sevenler bize ulaşabilir. Peyzaj kısmıyla da ilgileniyoruz. Gördüğünüz gibi zor da olsa biten bir iş. Şöyle karşıdan gösterdiğimizde işin büyüklüğünü anlayabiliyorsunuz. İşin büyüklüğünü anlayabiliyorsunuz. Bitmiyor çünkü.